Koç. Ee, Abdülkerim abi nasıl bakıyor? Bu nasıl İskoç der gibi efendim.
Arkadaş, Doktor Bey, bir dakika.
Yok lan bunun.
Doktor Bey'le ilgili fazla. Sen şöyle geç oğlum.
Tamam.
Reklama gitmiyorsak Abdülkerim Bey'i alalım.
Hocam <laughs> eldivenler şey gibi işkence, işkence yapıyor sanki.
Hazır mısınız? Eğer, hayır, eğer hazırsanız, reklam yoksa.
Hocam ben yok ben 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 hocam Rasim al, ben yapamam hocam. Ben, ben
Hayır, sen mecbursun.
Reklamdan sonra birlikteyiz.
hocam ben
Gel.
Acayip şeyler olacak.
yapamam hocam.
İmparatora övgüler yağıyor şu anda. Helal olsun Sinan abiye diye. Neler geliyor neler. Vallahi bravo. Haydi reklam.
Abdülkerim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Birazdan yapacağımız faaliyet çok ciddi bir faaliyettir. Kriminal anlamda, nöroloji anlamında tarihe geçmiş bir buluştur. Doktor Bey kablolarınızı bağladı. Beyin dalgaları, nabzınız ve vücuttan çıkan diğer elektrik akımları bilgisayarda bir sıkıntı var yalnız.
Hayırdır?
Yüzünüzü çıkartmalısınız.
Onu alayım yere düşmesin. Fenerbahçe çünkü.
Evet.
Abdülkerim abinin yüzüğünü gösterelim.
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Ne, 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 olacak, ne olacak yani?
Evet Abdülkerim Bey, hazır mısınız?
Hayır, Galatasaray değil yani, onu söylemek istedim.
Tamam.
Oğlum manyak manyak konuş.
Bırak şunu, tamam bırak.
Bir çay, çayımdan bir içmeyeyim.
Abdülkerim Bey. Hayır lütfen. Ee, muha- hayır.
Çay içemez miyim? Rahatlat.
Hayır, faaliyet esnasında, maliyet esnasında hiçbir şey yiyip içemezsiniz.
Makine varken hocam bir şey içemezsin, çarpılırsın.
Sadece derin nefes alın. Aldınız mı?
Hocam niye yesin ya? <laughs> Bir şey yiyemezsin diyor Sinan abi.
Hazır mıyız? Abdülkerim Durmaz. bin dokuz yüz altmış İstanbul Karagümrük doğumlu musunuz?
Tabii ki.
Tabii ki diyor. Evet ve hayır.
Evet.
<laughs> Tabii ki diyor.
Bunlar hep önce hazırlık şeyi safhaları.
Gurur duyuyorum Karagümrük doğum, Karabük'te doğmaktan gurur duyuyorum. Bağıra bağıra söylüyorum.
Yorum yok. Sadece sorulara cevap veriniz.
Öyle mi? Tamam.
Lütfen.
Tamam.
Sıcaklık bastı mı?
Bastı gergeği geriliyorum.
Alı
Sen bana böyle sus mus deyince ben.
Abdülkerim abi yazsanıza.
Evet.
alıştığımız, alıştığımız olaylar sıcaklık basar.
Alt yazı, alt yazı.
Kalp atımlarında hızlanma olur. Zaman zaman ekstrasistol dediğimiz kalp atımlarında düzensizlik meydana gelir. Lütfen.
Evet.
Abdülkerim Durmaz. Yaklaşık yirmi beş yıldır hidayete erdiniz. Gerçek bir Müslüman gibi yaşıyorsunuz. Tebrik ederim.
İnş, İnşallah.
Hidayete varmadan önce yaşadığınız dejeneratif hayatı özlüyor musunuz?
İnşallah. Asla ve kat'a reddediyorum.
Hocam soruyu bir daha.
Tekrar söylüyorum. Evet.
Müziği kısın biraz.
Yaklaşık yaklaşık otuz yıldır gerçek Müslüman gibi hidayete ermiş yaşıyorsunuz. Ee, e, bu hayatı yaşıyorsunuz.
İnşallah, inşallah.
Daha önce dejeneratif bir hayat yaşadınız. O dejeneratif hayatı özlüyor musunuz?
Asla kata cahiliye dönemi olarak görüyorum, reddediyorum o hayatı. Daha önceki hayatı reddediyorum.
Bravo. Tebrik ederim. Nabzına bakın doktor bey. Normal. Beklediğimiz. Abdülkerim Durmaz. Yaklaşık otuz yıl civarında evlisiniz. Eşinizi sanırım çok saygı duyarım, sevgi duyarım. Kızım, kız kardeşim gibidir. Bu soru biraz ağır. Evliliğinizin herhangi bir döneminde eşinizi aldattınız mı?
Asla kata reddediyorum. A- aldatan insanları da telin ediyorum. Hain ilan ediyorum.
Hocam niye cevap gelmiyor?
Allah Allah, yanıt gelmiyor ya.
Bravo.
Nefes aldı.
Ama gerildim abi ya.
Sakin.
Ya.
Normal, normal.
Mahsus mu geç veriyorsunuz cevabı?
Yerli oğlum.
En kritik soruyu
Yerli oğlum, yerli oğlum.
burada keselim artık, tamam işte.
Hayır, hayır.
Sinan abi. Sinan abi.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Lütfen al evinize söylüyorum. Bilime saygınız olsun.
Kıyafete bak. Kıyafete.
Burada nöropsikolojik bir deney içindeyiz.
Hocam Ertem'i de al canım, Ertem'i de al.
Hocam, hocam orası sıcak. Sıkıldı Apo hadi.
Sinan.
Sıkılmadım da sen ne, bu ne, bu niye yerleyip duruyor ya?
Soru stres yaptı bana.
Sakin.
Seni yerliyor.
Ertem, bu niye yerliyor beni ya?
Ertem. Ertem sakin.
Evet.
Yerleme oğlum.
Hadi.
Abdülkerim Durmaz.
<laughs> Ne oluyor diyorlar.
Evet. Evet.
iki bin yirmi beş Mart ayındayız. Fenerbahçelisiniz. Fenerbahçe'de ve milli takımda top oynadınız. Fenerbahçe'de çok sevdiğinizi biliyoruz.
Tabii ki.
Tekrar dünyaya gelseniz Galatasaraylı olmak ister miydiniz?
Asla ve kata. beş bin kere dünyaya gelsem, ölüp tekrar dirilsem, beş bin kere Fenerbahçeli doğmak isterdim.
Vay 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 vay.
Bu en kolayı buydu ya.
Beyefendi.
Deminki değil miydi deminki soru?
Deminki de kolaydı.
Yerle.
Yerle.
Abdülkerim Bey. Abdülkerim Bey.
Yerli mi?
Abdülkerim Bey.
Efendim.
Son iki veya üç soruya girdik. Gayet başarılı gidiyorsunuz.
Hocam çok ama ya. Sinan Sinan kadar zor ya. Sinan'a beş tane. Bitti, benim de bitti ya.
Hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hazırım.
Derin nefes. Derin nefes. Sıcaklık bastı biliyorum. Su ister misiniz? Her ne kadar bu eylem esnasında, bu aktivite, faaliyet esnasında su içmemeniz lazım.
Yok. Çay içeyim biraz şuradan.
Hayır.
Peki.
Son üç soru.
Tamam.
Biliyorsunuz son otuz sene içinde dünyada Türk futbolunun markası Galatasaray idi. Hiç Galatasaray'ı kıskandınız mı?
Asla yok. Kıskanmadım ama mesela keşke bizde bir UEFA kupası en azından ne o?
Hayır. Soru o değil. Kıskandınız mı? Kıskanmadınız mı?
Yok hocam, kıskanmadım.
Kıskanmadınız Galatasaray'ı.
Kıskanmadım. Kıskanmadım. Öyle olsa Fener'i bırakırım ben.
Yalan söylüyor.
Yalancı, apo, yalancı, apo.
<laughs>
Yerle, yerle, yerle.
Yerle yerle yerle.
Ay asıl şimdi yerli evladım. Hadi hadi biraz yerli hakikaten.
Sakin, sakin beyler. Beyler, işin ciddiyetini
Hocam
Çayım olsun.
bozmayın.
Ay çayım içtim
ciddiyeti bozmayalım hocam.
Beyler, işin ciddiyetini bozmayın.
ya. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ciddiyet önemli.
Ay. Öf.
Abdülkerim Durmaz.
Nasıl terlemiş eller sırılsıklam.
Çok terli. Bez getir.
Hocam el terlemesi normal mi? Lale abla mesaj atıyor.
Normal, normal, normal.
Ertem'cim normal mi diye.
Evet hocam, bekliyoruz.
Sakin.
Sıcak çay.
Abdülkerim Durmaz. Uzun yıllar Karagümrük arkasından Fenerbahçe ve milli takımda ve daha sonra da ufak takımlarda oynadınız. Hayatınızın hiçbir döneminde ah keşke ben de bu Galatasaray takımında futbol oynasaydım der misiniz?
Yok vallahi demedim. Vallahi hiç demedim. Vallahi hiç demedim. Hiç aklıma dahi gelmedi. Hiç aklıma dahi gelmedi. Yok bu makinede bir arıza var.
Yalan söylüyor.
Ya abi. Ya ben bilmiyor muyum ya? Aklıma da bu bana bir komplo bu.
Hayır.
Vallahi aklıma dahi gelmedi hocam.
Yerle.
Vallahi bak açık çok samimi söylüyorum.
Makine bozuk.
Hiç aklıma gelmedi. Hep aklımda şu oldu. İyi ki Fener'de oynamışım ve pişmanlığım oldu. Çok az oynadım. Dört buçuk yıl değil, on dört yıl, on beş yıl oynamak isterdim. Tek şeyim odur. Aklımdan hiç o çıkmaz yani. Keşke güzel yaşasaydım da daha uzun yıllar oynasaydım. Hep onu düşündüm.
Abdülkerim Durmaz.
Başka hiçbir takımda oynamak istemedim. Al.
Hocam yabancı makine getirin ya. Bu ne böyle ya? Yerli makinede sorun var.
Yabancı makine.
Yerli makinede sorun var.
Yabancı makine.
Yabancı makine istiyoruz biz ya. Bu uyduruyor ya bu, yalan mı değil mi?
Hocam.
Yabancı makine diyor.
Hadi hocam.
Son sorunuz Abdülkerim Bey. Bu belki de en Sıkıntılı soru olacak.
Yapma, cevap vermeme hakkım var mı?
Hocam.
E hayır. Hamama giren terler makineye bağlanan cevap vermek zorunda.
Hocam o soruyu sormayın isterseniz.
Sormak zorundayım.
Çok kötüyse vallahi cevaplamam.
Hayır.
Cevaplamam hocam.
Bu soru sorulması gereken bir soru.
Abi cevapla. Vallahi cevaplamam.
Kolay değil. otuz beş yılım geçti bu makinede. Abdülkerim Durmaz.
Birazdan Rasim Ozan desenize.
Annem de izliyor bak oğlum.
Abdülkerim Durmaz. Türkiye'de sakin Rasim, Sinan lütfen.
Dur bir dakika be oğlum be. Bakacağım işte.
Sinan.
Ben bir şey yok hocam ya. Yelle oğlum sen yelle.
Hocam çok kötü.
Yerle yerle yerle.
Son sorunuz.
Vallahi cevap vermem eğer.
Abdülkerim Durmaz. İsminiz İslam ve Osmanlı aleminde önemli bir isim. Fakat soyadınızda biraz tuhaflık var. Durmaz. Niye durmuyorsunuz bilmiyoruz. Abdülkerim Durmaz. Sanatçı ya da neyse. Kerimcan Durmaz'la bir akrabalığınız var mı?
Asla hiç tanımıyorum, etmiyorum kendisini. Hiç, sadece soyadı benzerliği.
Tekrar söylüyorum. Abdülkerim Durmaz.
Sadece. Sadece.
Yılların Abdülkerim Durmaz'ı.
Tamam. Sen...
Sanatçı veya ne derseniz değil.
Yok.
Kerimcan Durmaz adlı şahısla herhangi bir akrabalığınız mevcut mu?
Asla. Sadece soyadı benzerliği. Hiç görmedim. Hocam bak bu çalarsa dümen bu. Eğer bu.
Sakin ol.
Vallahi yok.
Doktor sakın patlar.
Bu çalarsa dümen bu.
Nereye? Bir dakika.
Bana şey yapacak.
Olmaz olmaz.
Ben. Ya.
Abi bu makine yalan söylüyor. Bu makine yalan söylemez.
Aa değilmiş bak.
Ha, tebrik ediyorum.
Eee hocam.
Bana güvenmedi.
Değil.
Öyle şükür ya.
Doktor Sök.
Aha, abi makineden uyuz olmaya başladım ya.
Kerimcan Durmaz'la akrabalığın yokmuş ama.
Yokmuş bak.
Ya niye olsun tanımam ettiğim
Tamam
Ertem Ertem önce
arkadaş ya.
evladım, sen niye
Ertem.
Kerimcan Durmaz'la
konuşuyorsun evladım? Makine doğruyu söylüyor.
Hocam Ertem.
Ertem Ertem önce
Hayır Rasim.
Hayır Ertem.
Ertem olmayacak mı?
Beyler, beyler siz
Ertem.
Ertem.
biraz konuşun.
Rasim, Rasim, Rasim.
Ben biraz yoruldum. Makine de biraz hava alsın. Doktor Bey.
Hocam hayır hayır Rasim. Rasim geliyor hocam dur.
Olmaz hocam.